Merhaba arkadaşlar. Mutlak değerli denklemler üçüncü sorumuzda karşınızdayız. Sorumuz mutlak değer x eksi iki mutlak değer x eksi altıya eşitmiş. Bu eşitliği sağlayan x değerleri veya x değeri nedir diye sorulmuş bize. Şimdi yine mutlak değerin tanımından. Bu tanıma çok vurgu yapmaya çalışıyorum. Sebep Ö S Y M son altı yıldır daima tanımdan soru sordu. Bu yüzden tanımı iyi anlamamız ve iyi kullanmamız gerekiyor. O yüzden hep tanımdan gitmeye çalışacağım. Mutlak değer x eksi iki, ikiye uzaklığı olan x, altıya uzaklığı olan x. Aslında biraz daha düzgün cümle kurarsak, ikiye ve altıya uzaklığı eşit olan sayı veya sayılar. Yine mutlak değerin tanımında kullandığımız sayı doğrusunu kullanmaya kalkarsak, önce çizelim. Daha evvelki sorularımızda da görmüştünüz. iki merkezdeydi. ikiyi sayı doğrusuna işaretledik. altı merkezdeydi. altıyı sayı doğrusuna işaretledik. Sayı doğrusu üzerine sayılarımızı yerleştirdiğimizde, şimdi bir daha söyleyelim. iki ve altıya eşit uzakta bulunan sayılar. Şurada yazan ifadenin Türkçe karşılığı bu. Sayı doğrusuna baktığımızda iki ve altıya eşit uzaklıkta bulunan sayı veya sayılar aslında iki ve altının tam ortası olan dört sayısıdır. dört ikiye de iki birim uzaktadır. altıya da iki birim uzaktadır. Demek ki bu denklemi sağlayan x değeri bir tane ve dörttür.